Evet, geldik ortalama hız problemi. Aslında aritmetik neydi? A O O hatırlıyor musunuz? Hatırlayan var mı? Beni dinleyen hatırlar. A O O neydi? Aritmetik ortalama. Hatırlayın. Aslında aritmetik ortalama aynı şey. Ortalama hızı şöyle buluyoruz biz. Çok zor bir durum yok ortada. Aritmetik ortalama eşittir ortalama hız. Toplam yol bölü toplam zaman. Yani A O'ya benziyor. A O neydi? Sayı toplamını sayı adedine bölüyoruz. Burada da toplam yolu toplam zamana bölüyorsunuz. Sadece bir soru tarzında bir yol var. Bence ondan yapmanızı tavsiye ederim. Yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız daha rahat oluyor. O da şu. Bir araç sürekli gitmez. Gider, gittiği yolu geri gelirse. Bak. Sürekli gitmeden gider, gittiği yolu geri gelirse burada ortalama hız V ort şu formülle daha rahat yapılır. iki çarpı V bir çarpı V iki bölü V bir artı V iki. Aslında bu formülün aynısı. Buradan çıkıyor bunun ispatı. Ama dediğim gibi böyle yaparsanız git, bak gidecek. Gittiği yolu geri gelecek. Sürekli giderse şu normal. En klasik yolu bu. Soru görünce anlayacaksınız. Başlayalım isterseniz. Demiş ki bir araç kırk kilometre hızla üç saat, altmış kilometre hızla beş saat, kırk beş kilometre hızla iki saat yol alarak A şehrinden B şehrine gidiyor. Buna göre bu aracın yol boyunca ortalama hızı ne kadardır diye soru sormuşum. Şimdi toplam yolu bulacağım bak. kırk çarpı kaç? üç. altmış çarpı beş. kırk beş çarpı iki bölü toplam zaman. Şimdi burada üç saat var. Burada beş, burada da iki saat var. Bunları toplarsam ne yapar? on saat. Toplam yolu toplam zamana bölüyorum. Başka bir şey yok. Sol taraf yüz yirmi artı üç yüz artı doksan. Böyle on geliyor. beş yüz on yapar. Böyle on yaparsanız da cevap kaç gelmiş olur? elli bir gelmiş olur. Demek ki aracın yol boyunca aldığı toplam yol ortalama hız elli bir kilometreymiş diyoruz. Başladık. Bir otomobil dört, bak şimdi çok basit bir soru mesela. Ama işte beklenti yüksek oranda. Ortalamanın formülü neydi? Ve ortalama toplam yol bölü toplam zamandı. Soruya iyi bak şimdi bak. dört yüz seksenlik bir yolun yarısını üç saatte, <clears throat> üçte birini dört saatte, kalan yolu da beş saatte alıyor. Yol boyunca ortalama ne kadar? Aslında toplam yol da belli. Toplam zaman da belli. Ama sen şimdi muhtemelen bu soruyu atıyorum yaparken, benden önce yapıyorsan, var çünkü öyle yapmayın değil mi? Yapıyorlar. Yolun yarısını bulmuşsundur. Ne, ne gerek var şimdi, anladın mı? Yani ne istiyorsan onu bulacaksın. Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi toplam yol dört yüz seksen kilometre. Toplam zaman ne? üç saat orada var. dört burada, beş burada var. O zaman üç saat orada, dört saat orada, beş saat orada. Bu kadar. Yolun üçte birine gitmişmiş de zıkkımın dibine gitmiş, cehennem dibine gitmiş, beni ilgilendirmez. Ve formülü zaten var. Toplam yolu toplam zamana bölünce çıkıyor zaten formülde yani. dört yüz seksen duruyor yukarıda. Paydamız on iki geliyor. Cevap da kaç olmuş oluyor? kırk kilometre gelmiş oluyor. Cevap Bursa çıkar. Sen hiçbir şey yok soruda.
Devam. Bir araç iki şehir arasında bir saat seksen kilometre hızla, üç saat altmış ile iki saat V ile gidiyor. Yol boyunca hızı altmış beşmiş. V'yi soracak. V ne kadar? Başlayalım. Toplam yolu bulalım önce. bir çarpı seksen artı üç çarpı altmış artı iki saat çarpı V bölü toplam zaman diyelim. Zaman neydi? bir saat bak şurada. bir saat burada. üç saat burada dört. iki de burada altı saat yapıyor toplamda. altıya bölelim. Neye eşitliyorum ben burayı? altmış beş kilometreye eşitliyorum. Buraya anladık mı? Bak bir saat orada gitmiş. üç saat burada, iki saat orada gitmiş. Toplam zaman altı saat yapıyor. Şimdi üst tarafı toplayalım şurayı. Kaç yapıyor? yüz seksen, iki yüz altmış yapıyor. Artı iki V yapıyor. Şu altıyı da karşıya atalım. Ne olur yani? üç yüz altmış, otuz, üç yüz doksan. Şimdi şurada şunu karşıya gönderelim. Eksi iki yüz altmış yapar. Sol taraf iki V yapar. Sağ taraf yüz otuz yapar. V de buradan kaç çıkar? altmış beş çıkmış olur. Nerede var? A şıkkında var. Bu kadar. Toplam yol bölü toplam zaman neyi veriyormuş? Ortalama hızı veriyor. Devam. Bir hareketli gideceği yolun iki bölü üçünü kırk kilometre, geri kalan kısım altmışta gidiyor. Biraz zorlayacak soru bizim bu. <clears throat> Çünkü yolu da vermemiş. Zamanla ilgili bilgi de yok. Biz yorumlayacağız. Yola x demek lazım. Payda üç olduğu için de yolun tamamını üç x almak mantıklı. Yani bu yolu üç x alıyoruz. iki bölü üçü iki x yapar. Yani iki x'i burada, x'i burada. Bak yolun tamamını üç x aldım. iki bölü üçünü alıyorum. Ne oldu o zaman? iki x olmuş oldu. Doğru mu? Tamam. Şimdi burayı kaçla gitmişti bu araç? kırkla. Yazamadım ki. Ben yazdım da o yazmadı. kırkla, değil mi? Yazmıyor ki. Heh. Buraya kaçla gitmişti? altmışla. Şimdi toplam yolu buluyorum bak. Bu biraz bizi yoruyor. Çünkü bilinmeyen kullandığımız için. Şimdi ortalama hız sorularında bilinmeyen kullanmaktan korkmayın. Bir şey olmaz. Şimdi toplam yolumuz ne bizim burada? üç x. Peki toplam zaman ne? Bak gittiği yol iki x, hızı kırk. O zaman iki x'i kırka böleceksiniz. Hatırlayın, yol bölü hız zamanı verir. Anlaşıldı mı? Ama x'ten korkmayın. X gidecek zaten. Yol bölü hız zamanı veriyordu. Artı diyorum. Evet, x bölü altmış. Burada da x kilometre yolu altmışla gidiyor. Eşittir. Kaçtı ortalama hızı bu aracın? Biliyor muyuz? Bunu soruyor zaten. Tamam. X'i bulmayacağız. X gitti. bir kaldı burada. Yani üç duruyor. Bölü. Bakın iki bölü kırk var. bir bölü yirmi yapar. Artı bir bölü kaç var burada? altmış. <clears throat> Hazır mısınız? <clears throat> Ne yapacaksın burada? Engel, engel, rasyonel sayı bilgini kullanacaksın. Payda eşitliyorsun. Hiç bağıracak halim de yok yani. üç bölü, ne yapayım ben daha ne yapayım? üç burada, bir burada, dört yapar üst taraf. Değil mi? Bölü altmış. Birinciyi olduğu gibi yazalım. üçü. İkinciyi ters çevirelim. altmış bölü dört yapalım. Bölersem on beş gelir. üç kere on beşten cevap kaç olmuş olur? kırk beş kilometre olmuş olur. Cevap nerede var? D şıkkında var. Anlaşıldı mı? İşte burada x demekten çok çekinmemek lazım. Bu tarz sorular karşıma çıkabilir. Bu sizi yoruyor.
Ben bir düzeltme yaptım. Kitabımızda düzgün bu soru da. Orada sayıları değiştirmek zorunda kalmıştım. Bir araç belli bir altmışla gitmiş, kırkla geri dönmüş. Gidiş dönüşte ortalama ne kadardı? Bak şimdi gitmiş, geri gelmiş soruları için ortalama hız bulacaksanız eğer az önce verdiğim ilk formül var ya, sağda bir formül, onu kullanmanız daha sağlıklı. Yani nedir o da? V ortalama. V ort eşittir iki çarpı V bir. V bir kaç? altmış çarpı V iki kırk. V bir çarpı V iki bölü V bir artı V iki. Buraya anladık mı? Bak iki çarpı V bir çarpı V iki bölü V bir artı V iki alacaksın. Bu da bize ortalama hızı verecek. Eşittir diyelim. iki çarpı altmış çarpı kırkı çarpmayalım. Alt taraf yüz gelir. iki sıfırdan vazgeçelim. Cevap da kırk sekiz gelir. Deniz. Hocam ben formülü hatırlayamam. Normal yolla yapmak istiyorum diyorsanız cuma kampanyası yapalım size. <clears throat> Şöyle yapmanız lazım. Şimdi altmışla gitmişti araç. Evet, kırkla geri dönmüştü. Mesafeyi de x diyelim. Şimdi gitti, geri geldi. Toplam yol iki x. Bak. Gitti, geri geldi. Toplam yol iki x. Toplam zaman x'i kaçta gitti? altmışla mı? X bölü altmış artı x'i geri döndü kırkla x bölü kırk. Az önce yapmıştım ya. Bu denklemde x'ler yine gider. iki bölü bir bölü altmış artı bir bölü kırk yapacaksınız. üç ile burayı, iki ile burayı çarpacaksınız. Yani iki bölü iki, üç daha beş. beş bölü yüz yirmi yapacak. Birinciyi olduğu gibi ikinciyi ters çevirip çarparsanız da yirmi dört olur. Cevap da kaç gelecek? kırk sekiz gelmiş olacak. Anlaştık. Bu yolda olur. Bu her zaman olur zaten ama şu bazen burada V falan verirse burada işlem yapmanız zorlanırsınız payda eşitlerken. Çünkü bazen ortalama hızı verip bize kırk sekizi veriyor. Şu, şuna V diyor mesela. V ile gidiyor diyor. O zaman bulurken şu formülü yapmazsanız biraz zorlanırsınız. Onu söylemiş olayım. Yoksa normalde bu yol her zaman geçerli. Evet. Hareketin de soru tarzlarını bitirdik arkadaşlar. Ortalama hıza kadar yaptık. Tren sorusu yaptık. Dairesel yaptık. Yakalama, karşı hepsinden yaptık. Siz pekiştirme testlerini çözdünüz. Konu aslında kapandı ama harekette böyle şahsına münhasır soru çıkabilir. Şimdi onlardan dört karışık kendin kur kendin çöz problemlerimiz var. İki tane bölüm koydum. Onları da yapıp kitabımızı kapatacağız. Ne diyoruz? Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.